Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mum videoları çekiyoruz.
Evet, bugün sizler için mum üfleme videosu çekeceğiz. İlk başta gördüğünüz gibi bir sürü böyle ödülümüz ve cezamız var. Her videoda olmazsa olmazımız cezalarımız var.
Evet, hem de çok güzel cezalar hazırladık. Nefesine kuvvet challenge bu arkadaşlar. Zelal bu challenge'ı çekmemizi çok istiyordu. Umarım serinin devamı gelir. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu like atın.
Söyle Zelal!
O zaman hadi hızlıca videoyu geçelim. Gerçekten hepimiz çok heyecanlıyız.
Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu serinin devamı için sizlerden bir sürü like istiyoruz. Çünkü biz de bu videoyu çok merak ediyoruz ve hemen geçelim.
Evet.
İlk baş, ilk etap için masayı hazırlayalım. Arkadaşlar ilk için birinciye şöyle limon suyu kattık. Bunun hepsini bitirmek zorunda. Oyunun kuralı bu, ilk baştan söylüyor. Sonra hep diyoruz ki koy. İçtim bitti, yetmez mi? Buraya bir tane donut kattık ikinciye. Zelal muhtemelen tek buraya kadar üfleyecek. Benim fikrim. Şimdi.
Sanki hepimiz sonuna kadar üfleyebileceğiz ya.
Aynen.
Alemsiniz.
Şimdi burada da jelibon var birincide. Pardon, üçüncüde, üçüncüde jelibon var.
Arkadaşlar
Burada şöyle sarımsak turşusu var.
İnşallah da geleceğiz.
<laughs> Olur olur yeriz.
Bu arada arkadaşlar bunun kavanozun hepsini bitirmiyoruz. Sadece içinden bir tane alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunun bir tane alması zaten yeterli. Hafif böyle acı tadı olduğu için Zelal bilmiyorum bunu sevecek mi? Zaten o da ilk defa deneyecek. Annem yeni yaptı. Kavanozu yeni açacağız gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da Cici Bebe. Zelal bunu çok seviyor ama Zelal buraya kadar üfleyemez. Altıncı bu.
Ben çok seviyorum bunu. Ben üfleyeceğim.
Gördüğünüz gibi şimdi size böyle göstereyim tamamen. Ve hemen challenge'a geçelim. E, bakın bu ablam, bu Zelal, bu Musa, bu benim.
Şimdi taş kağıt makasla yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç, taş, kağıt, makas.
İki, üç, kağıt makas. Herkes kağıt yaptı.
Aa, birinciyim, birinci üfleyeceğim. Şimdi siz yapın.
Hadi bir, iki, üç, taş, kağıt, makas.
Olmadı. Hepiniz tekrardan.
Ben, ben.
Hayır. Z, Musab'la Zelal geç açtı.
Ha tamam.
Hadi.
Bir, iki,
iki, üç, taş, kağıt. Hayır ya.
ya! Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
E şimdi ne oldu?
Şimdi bunlar aralarında yapacak ikincilik için. Sen dördüncüsün abla.
En son.
İkincilik için savaşıyorsunuz.
En soncu.
Şimdi ikincilik için.
Bir taş, kağıt, makas.
<laughs> Ben ikinciyim.
Evet, Musab ikinci, Zelal üçüncü.
Ya ben
Ama sonra malzeme aynı kaderi paylaşıyoruz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar üflemeye geldim. Şimdi birinci olduğum için ben üfleyeceğim.
Ay.
Bakın hiç önceden denemedim. Hep videolarını izledim. Şimdi deneyeceğim. Acaba ilk olmak kötü bir şey mi?
İstersen yer değiştirebiliriz yani.
ben de sende yaşayabilirim.
Şimdi o altıya kadar nasıl üfleyeceğim? Aralarında bir buçuk metre fark var. Şimdi. Ay. Bir, iki, üç. Ay, üçe kadar üfledim. Üçe kadar üfledim. Jelibon benim oldu.
Ya ama kız nasıl üfledi öyle?
Şimdi birinci ödüle kadar aldım. Şimdi bunları tekrar yakıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi sıra Musab'a geldi. Buraya da başka bir jelibon katacağım. Benim kazandığım burada. Şimdi Musab'a da bu jelibonu katıyorum. Üçe katıyorum. Çünkü üçe kadar üfledim. <laughs> Üfle Musab.
Hadi. Hadi bir, iki, üç. Üfle.
Aa, ama yine de ceza almadığına şükür.
Ay. Kadına vermedim.
Hadi bakalım Musab'ın kazandığı şey şöyle. Donut. Donut kazandı.
Çok heyecanlıyım.
Zelal sanki üfleyecekmiş gibi davranıyor.
O zaman bunları da şimdi yakalım, sonra tekrardan görüşelim.
İkiye kadar. Evet, yakalım geri gelelim. Arkadaşlar Musab'ın kazandığı bu donut. Ters tuttum ama kusura bakmayın. Buraya da şimdi Zelal'ın, Musab'ın kazandığı donutun yerine bir tane daha kek attım. Sıra Zelal Prenses'te.
Sonucu benim.
Hayır, ne oluyor? <laughs>
İkiye kadar üfledi arkadaşlar. O da kek sıra kazandı.
Ha, kek kazandı, ne yapalım? Şimdi sıra ablamda. Sıra ablama da katacağız ama şimdi önce mumları yakıp geri gelelim. Arkadaşlar şimdi hep ikiyi değiştirdiğim için alıştım şu an.
Arkadaşlar sıra bende.
Orada ceza mı katsam acaba? Yok, şimdi balık kraker katsın. İkinci etapta çok güzel şeyler düşünüyorum.
Ben balık kraker sevmiyorum ki.
Zorlanıyor. Ama prenses sevmiyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bana şansınızı gönderin.
Bakayım ne atacak.
Lütfen benim nefesimin kuvveti gelin.
Şanssızlığınızı göndermeyin.
Evet, şansınız Zelal'ın. <laughs> Şansınız.
Güldürmeyin beni.
Ona turşu getirin.
Şimdi. Evet, turşu gelsin ona. Ona sarımsak turşusu gelsin.
Sarımsak turşusu gelsin bana.
Evet.
Sarımsak turşusu.
Bir.
Sarımsak turşusu. Sarımsak turşusu.
Bir.
Sarımsak turşusu.
Hadi.
Ben güldürmeyin bir dakika.
Sarımsak
Dur.
Zelal dur.
Hadi.
Aa!
Aa, ikiye kadar üfledi. İkiye kadar üfledi.
Dördüncü de sönüyordu ama.
Şimdi bir şey anlamadım. Bunu söndüremedi.
sarımsak turşusu.
Bunu söndürse ne olacak?
Sarımsak turşusu.
Şimdi
Sarımsak
Bunu mu aldım ben?
ablam da evet ablam da onu kazandı. Şimdi yerlerini değiştireceğiz.
turşusu. Sarımsak.
Hadi bakalım yerlerini değiştirip gelelim.
Ya istemiyorum ki ben.
Arkadaşlar şimdi ilk başta hep limon olduğu için herkes birinciyi söndürüyor. Limonu şöyle ikiye alıyorum. Limonu çok seviyoruz. Değil mi? Çok seviyoruz. Şimdi
Lollipop'u bence biri alalım. Ay şey, pardon, jelibonu.
lollipop aynen. Jelibonu biri aldık. Sarımsağı şuraya alıyorum.
Üçü herkes söndürebiliyor ama iki ceza yan yana olmaz ki, güzel olmaz.
Evet. Hayır olur. O zaman dörde kadar söndürün. Ya biri söndürün ya dördü. Değil mi arkadaşlar? Şimdi başka ne ekleyelim?
Cici bebeği de şuraya alalım.
Evet, cici bebeği buraya alıp onun yerine kağıt helva katalım. Alta. Altıya. Herkes seviyor kağıt helva. Şimdi o zaman tekrar mı başa döndük? <laughs> Allah'ım şu an yerlerini değiştiresim geldi. Dur şimdi üflemeye geçiyorum.
Hadi. Bakın.
Üfleyeceğim.
Çok heyecanlıyım. Limon doğası.
Nefes almam lazım. <laughs> Şimdi bunlar neden yeri yanlış? Dur.
Komple kurduk en güzeli. Oh oh.
Arkadaşlar nefes almam lazım.
Oo. <laughs>
Ay!
Evet.
Arkadaşlar istemiyorum.
Sarımsak turşusu ıslanacak.
Şimdi sarımsak turşusunu deniyorum. Az evvel biraz su döktük, buraları batırdık. Şimdi <laughs> bunu deneyeceğim. Gel gel sen de dene.
Tamam.
Bir de tamam diyor. Cezayı beraber çekelim.
Zelal sen ondan daha çok yiyeceksin. Bence şimdi yeme, sonra ye. Ceza onun cezası.
Yemek ister misin?
O onun cezası bak.
Şu an Zelal yemek ister misin?
Bence bırak. Bence bıraksın.
Zelal vazgeçti.
Zelal koş koş yanıma, koş koş yanıma.
Ablamın sayesinde vazgeçtim. Şimdi bunu yiyeceğim.
Boş boş sonra yersin.
En incesi hangisi? Arkadaşlar bakın kalın ince denmedi. Kalın ince denmedi. Şu hepsini bitirmek zorunda mıyım? Bir dişin hepsini yiyecek miyim? Bakın diş bu kadar. Diş böyle. Aa bölündü. Olsun ağzımda da bölündü. Ya ama yere düşürdüm. Dur neyse bu kenarda kalsın.
Hadi ama seni bekleyemeyiz sabaha kadar.
Bekleyin.
En kalını seçti.
İşiniz ne? İşiniz ne? <laughs> Ama çok büyük. Hepsi çok büyük. Sirkeli.
Hayır bitir. Bitir o dişi.
Ay, <laughs> midem bulandı.
Çok kötü bir kokusu var, buraya kadar geldi.
Ama tadı çok güzel. Tadı çok güzel.
Kesin kesin.
Kış ayları için birebir.
Hadi o zaman diğerine geçelim. Sıra Musab'da.
Diğerine geçelim.
Hayır yapma.
Güzel yemek ister misin?
At onun hepsini ağzına. Seni sabaha kadar bekleyemeyiz.
Videoyu kapatabilir miyiz?
<laughs> Hayır hadi hadi. Şimdi sıra Musab'da. Sıra Musab, geç bakalım şuraya. Aa. Sıra.
Arkadaşlar hiçbir şeyin yerini değiştirmedik. Sarımsak aynı yerinde, aynı. Ben bugün üçü geçeceğim. Ben bugün beşe kadar üfleyeceğim.
Gireceğiz gireceğiz. Sıra Musab'da. Sarımsak ya da limon suyu gelir. Kesin Musab'a limon suyu gelecek.
Kesin limon suyu gelir.
Başlıyorum.
Hadi başla o zaman. Geç yerine.
Geldim.
Sarımsak.
Sarımsak.
Hayır.
Evet.
Sarımsak.
Sarımsak zamanı.
Çıkın.
Dönünü.
En güzel markası.
Çok heyecanlıyım.
Ben seçeceğim.
Al al. En üstte bilek büyüklerini kaptım. Ye kardeşim. Musa maşa tutmayı bilmiyorsun. <laughs> Karıştırıyor sanki içinde çorba var. Ye şunu. Ay.
O büyük büyük.
Ya. Elime düştü kardeşim.
Şuradaki bak. Ha bak.
Hadi yesin.
Hadi onu ye. Hadi ye.
Ben de o sırada mumları yaptım.
Hadi. Yedi. Göster arkadaşlar, yüzünü göster. Yüzünü göster. <laughs> Otur şuraya, şurada ye. Ha arkadaşlar şimdi sıra Zelal'da. Zelal burada pek görünmüyor. Burada Zelal.
Hadi Zelal'a sarımsak.
Sen
Sarımsak. Sarımsak.
Zelal'a bakın. Şimdi Zelal'a bir dakika, bir dakika bir şey söylemem lazım. Biz dedik ya ikide üçte şey var. Ya ceza var. Zelal üfledi biri. <laughs> Allah bu kız kadar zeki bir insan yok.
Ben mumları yakayım.
Şimdi Zelal'ın ödülü de burada. Biz bu şeyden ne bu? Bunun adı ne? Zelal bunun adı ne?
Jelibon.
Portakallı.
Jelibon ha? Jelibon. Jelibondan kaç tane almışız bilmiyoruz. elli taneye mi almışız? Kaç tane almışız biz? Onun için sürekli yenileniyor bu. Şimdi birin yerini değiştireceğiz. Ne alalım katalım?
Domino katalım.
Hayır, Casper katalım. Bir kek o da. İlk başta da kekler olsun. Değil mi?
Ben bunu yapamayacağım.
Bir daha deneyebilir miyim?
Evet. Şimdi sıra kimde?
Hayır hayır hayır, bende sıra.
Sıra ablam.
Hakkımı yemedi.
Zelal ne yapıyorsun?
İbon alıyor.
Hayır. Zelal jelibonu aldı da hala içi rahat etmiyor. Şimdi biz diğerlerini de söndür şey yakalım gelelim hemen.
Aynen, benim cezama da göz dikiyor kız.
Arkadaşlar şimdi ablamda sıra. Bu muma ne yaptınız? Her yeri dağıtmışlar. Şimdi sıra ablamda, hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Sarımsak, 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 sarımsak,
Sarımsak. Bir dakika susun, benim benim.
Sarımsak, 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 sarımsak.
sarımsak, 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 limon.
Limon geldi.
Limon suyu.
Limon geldi. Git arkadaşların önünde iç. Git. Git önünde iç çocuğum. Otur oraya.
Mirma.
Merhaba. <laughs> Röportaja geldim. Hangi tarafa gidiyor?
Şimdi ben bunu bitirmek zorundayım değil mi?
Evet. Oyunun kurallarını hiç dinlemiyor. Pis öğrenci.
O zaman o zaman Bismillah deyip içelim. Çok ekşi, çok ekşi.
Çok ekşi, çok ekşi.
Çok şık, çok şık.
Çok ekşi.
Zelal.
Evet şimdi.
Ben bitirdim. Tek tutmada.
Tamam. Şimdi bunları tekrar yapıp tekrar başa dönüyoruz. Arkadaşlar çok fazla ceza katacağız bu turda ama bir iki tane de böyle ödül katacağız. Bir kağıt helvayı üçe fırlatıyorum. Herkes yiyebiliyor onu. Şöyle Danino var elimizde. Ne yapıyorsun? Çocuğum ne yapıyorsun? Üçe katıyorum. Şöyle elimize bir ne var?
Orada kal, orada kal.
Herhalde supangelmiş.
Orada kal.
Supange. Şimdi bunu da bir yere katıyorum. Zelal Zelal.
Buraya koyalım onu.
Üçe. Şimdi bunu da bire katıyorum. Yok bire katmıyorum. Ver kız onu. Ver kız onu. Ver kız onu.
Özür dilerim.
Şimdi arkadaşlar ilk ikiye kadar üfleyenler yandı. Çünkü ilk ikiye ceza katacağım. İlk ikiye ceza, son üçe de ödül katıyorum.
Sonra koyalım bence ikiye.
Zelal yenemeyecek.
Yeneceğim.
Yenemeyecek. Şimdi burada sarımsak var. Sarımsak olmazsa olmazımız oldu.
İkinciye kat. Samsak iki.
Sarımsak. Zelal çok zeki ya. Biz onun için bire soğan katacağız. Ne kadar zeki bir kız.
Sonra orada.
Şimdi soğanımız nerede? Soğanımız hemen burada. Soğanımız. Şimdi burada dolap varmış gibi görünüyor ama kusura bakmayın. Şimdi buraya da sarımsak attık bire ve ablam nereye gitti?
İlk ben üfleyebilirim.
Ablam su içmeye gitti. O kadar sarımsağı ye ye sonra suyunu içme. Şimdi ablam gelsin hemen başlayacağız ama ilk benim sıram. Üflesem mi? Yok, ablam gelsin öyle üfleyelim. Hadi geçelim. İlk Reyhan'ın üflemesini istiyorum. Onun için bunları değiştiriyorum.
Reyhan da geldi.
İlk iki ceza değil de ödül katmayı düşünüyorum.
Bakın bakın.
Şöyle jelibon ve kek katacağım. Bir jelibon, bir kek. Şimdi Reyhan'a bir sandalye getiriyorum.
Ben de sonlara cezayı kat. Ben de sonlara cezayı kat. beş ve dördüncüye.
Geçiyorum. Zaten Reyhan da üfleyecek yediye kadar. <laughs> Gel Reyhan. Arkadaşlara merhaba de. El salla.
Arkadaşlara merhaba yap.
Merhaba.
Merhaba. Biz merhaba yapmayı unuttuk.
Hadi bakalım biz üflüyoruz.
Hadi Reyhan nefesine kuvvet üfle.
Hadi üfle.
Hadi üfle.
Hadi.
Küstü Reyhan.
Üfle hadi.
Hadi Reyhan küsme, hadi küsme. Abla üflesin mi?
Üfle bak bunu al.
<laughs> Reyhan direkt alıyor.
Reyhan direkt ödül aldı.
Üflemeyecek misin?
Üfle ilk baş. Üfle üfle bak üfle.
Dur şöyle yapalım Reyhan.
Hayır hadi. Tamam tamam.
Hadi üflemek istemiyor.
Hadi Reyhan. Ablaya şans getir bebeğim. Şimdi ablası. Üfle. Hadi üfle.
Aa!
Aferin.
Aa bitti diyor ya.
Hadi bakalım bu kek senin oldu. Tamam. Biz galiba biraz böyle. Merhaba. <laughs> Sonra da biz mi yapıyoruz? Hmm.
Yok.
Yapacaksın. Hadi bunu da üfle bakalım.
Hadi başlayalım.
Hadi bunu da üfle. Üfle.
Bunu, bunu üçe kadar üfledi.
Üfledi.
Jelibonun sahibi de Reyhan oldu. Al Reyhan.
Bunu da üfledi.
Üflemiyor, bizim alçak gönüllü bir kardeşimiz var.
Onları üfleyemezsin çocuğum. Hadi bakalım sıra ablada.
Anca ben burayı böyle üfleyebilirim.
<laughs>
Üflemiyor.
Ablam oradan bile üflemeyi başaramadı. Bitti.
Seri bitti.
Seni bitti.
Yap. Ama yap.
Ama yap. Ya çok tatlı. <laughs> Hadi gel.
Hadi başlayalım.
Hadi biz başlayalım. Reyhan'ı da köşeye katalım. Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Ama bizim mumları tekrardan yakmamız gerekiyor. Yazık bize.
Evet. Evet. Şimdi Reyhan da jüri olarak burada duracak. Değil mi?
Ben de oturabilir miyim?
Bekle, sana da jüri sandalyesi verebiliriz.
Arkadaşlar bizim şimdi mumları yakmamız lazım. Mumları yaktıktan sonra görüşelim o zaman. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi hazırladık. Tekrardan az evvelki hazırlığımızı yaptık. Ve şimdi üflemeye geçiyoruz. Bir de soğan var. İkinci de sarımsak turşusu var. Üçüncü de kağıt helva var. Dördüncü de suplange diye bir şey var. Dör, beşinci de ne var? Ha, danino var. Tamam. Şimdi üflemeye geçiyorum.
Evet başlayalım.
Şansınızı bana getirin. Benim yenmemi isteyen herkes şu an videoya like atsın.
Ben.
Sen dislike.
Tamam.
<laughs> Dur Reyhan dur ablayı
Hadi bir, iki, üç, üfle.
Ya ama.
İki. En güzel yine sarımsak turşusu kazandı. En güzel seni buraya alalım.
Ya kim dedi? Kim dedi? Bakın kardeşim sağ olsun.
Haksızlık ama kamera kayıtlarına bakarım bak.
Bakın altıya kadar söndürdü.
Bitti.
Şimdi o zaman ben ne kazandım?
İlk söndürdüğünü canım.
Ama arkadaşlar.
Bu.
Tamam yiyorum.
Baba kalın.
Yiyorum. Yedim arkadaşlar.
En güzel. Şunu bir al eline. Geç bir arkadaşların yanına nezaket sergile. Daha sonra hepsini ye o kavanozun.
Aynen arkadaşlar, hepsini yemeye geldim.
<laughs> Sarımsak turşusu bitiriyoruz challenge serinin devamını mutlaka izleyin, yakında soğan muğan da gelir.
Şimdi.
Soğan var zaten.
Soğan turşusu. Musab'ın tansiyonu fırladı resmen çocuğu sarımsak turşusunu <laughs> yiyince.
Anne neden hiç küçük atmadı? Şimdi benim burada küçük aramam lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sesimizi buradan duyuralım. Kanala abone olun.
Arkadaşlar şeker kat, kıtlı, kıtlığından öleceğim şu an. Bütün <laughs> bütün şeyleri ben aldım.
Yedim.
Şeyleri ben aldım.
Yedim arkadaşlar.
Yedi mi arkadaşlar, ben görmedim.
Yedim. Ne yedim yedim.
Bir daha ye.
Gidip kamera kayıtlarına bak. <laughs>
O zaman şimdi sıra ee, Musa sen de yer değiştirelim mi? İkinci ben olayım.
Hayır.
Ya güzel al sen de.
Tamam. Hayır
Üçüncü.
Arkadaşlar.
hayır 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 hayır.
Şimdi bunları yakıp geri gelelim.
Çüz.
Çüş.
Düştüm.
Gördün çok kırmızı orada alsın.
Arkadaşlar sıra bana geldi. Bu sefer açıp yiyeceğim herhalde ödülümü. <laughs> Şimdi başlıyorum. Grip olmuşum burada. <laughs> Bir. İki. Lan bu nasıl şans?
Gel gel.
Gel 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 gel.
Oynayın oynayın. Arkadaşlar ama bu nasıl şans? Ben dedim ben ikiye kadar üfleyeyim ya dedim, ben iki, üçü niye üfleyeyim dedim.
Nerede ceza aldı arkadaşlar? Bu
Baktım üçü üfledim. Ben niye değiştirdim?
Bu eğer son elde arkadaşlar. Yani benim benden sonra son oluyor bu.
İki.
En güzel son elde cezasını aldı. İlkinde ödül, sonunda ceza aldı.
Valla ben hiç ödül aldım hatırlamıyorum. Bir kere tek ödül aldım.
Abla.
Ne aldın?
Hepsi de sürekli sarımsak alıyorum.
Abla.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar sıra Musab'da. Ben niye görünmüyorum? Ha, sıra Musab'da.
Başlayalım.
Şimdi Musab üfleyecek. Bu arada ablam geldi, kapı açıldı.
Hello.
Hello. Şimdi.
Ben şuradan geçeyim, oradan geçemiyorum.
Hello, my name is.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi Musab üflüyor. Dur ben de o tarafa geçeyim. Kafam burada görünmesin. Geldim.
Şakir geliyor.
Arkadaşlar bu arada Musab niye görünmüyor diye soruyorsunuzdur izlerken. Ee, Musab gidiyor en sonuna koşu koşu bir üflüyor, ikinci üfleyebiliyor. Demek ki şurada üflese hiçbirini üfleyemeyecek.
Musab bak sen futbol manasında yapıyorsun. Burada durunca nefesin boşuna gitmiyor. Sen orada üflüyorsun, buradaki nefesin gidiyor. Yani burada gel dur. Aşağıdan üfle. <laughs> Soğan.
Ama bu ne üflemiş?
Ay ya çocuğa kötülük mü yaptım?
Bu ne üflemiş?
Onu da yan üfledi. Çılgın aile.
Allah'ım nasip et altı. <laughs> Hadi Musab. Hadi kalk soğan ye soğan.
Ya ama yazık, Musab başladığından beri bir tane ödül alamadı çocuk, günah.
Musab sen hiç ödül almadın mı?
Hayır.
<laughs>
Bence ona bu defalık bir jest geçelim. Hiç ödül almadı. Dört eldir oynuyoruz.
Yok. Ödül zaten soğan Zelal elma gibi yiyor. Ye. Ye. Geç oraya.
Ama sefer bundan ben gene yiyeceğim.
Yiyoruz.
Helal. Sıra Zelal'da.
Hepsini ben yiyeceğim.
Şimdi sıra Zelal'da. Hadi bakalım. Reyhan ama bunları her seferinde üflüyor.
Zelal. Artık üfleme sırası sende bebeğim.
Tamam.
Şimdi bunları yakmamız lazım. Beyaz Allah Zelal beşe kadar yakar. <laughs>
Bence biz beş ve dördü boşuna yakıyoruz. Yani boşuna mum israfı. Şimdi bir yiğit çıkarmış, o da benmişim. Sonuna kadar üflermişim.
Bitmişim, üflermişim. Zelal yine bire kadar üfledi. Soğan yiyor. Ye soğanını. Zelal burada ye.
Ailece bir soğanı bitirdik.
Evet.
Başarı.
Sıra bende. Ha ha bende.
Şimdi bu hiç zor olmayacak bunu.
Öldüm burada.
Yakmak hiç zor olmayacak çünkü tek bir tane üfledim.
Ben.
Sen de üfleyeceksin.
Yaktım.
Tamam. Şimdi ablamda sıra. Onun için biri kaldırıyoruz. Abla oradan bir ödül getir. Çünkü cezalarımız sona erdi. Ya da bunu. Ödül getir bir tane.
Hangi bir seveceğim böyle bir.
Ya da boş olsun. Hayır boş olsun, boş olsun.
Size boş değil bana mı boş?
Bir tane pas. Bir tane pas hakkı var.
Hayır. Size boş bana.
Bir tane pas hakkı var.
Size boş değil bana mı boş?
Abla düşün ki hayır, düşün ceza var orada. Düşün ceza var. Ne kar ne şey değil mi? Hadi üfle. Bir. Boş. Hadi bakalım.
Yok yok orası boş olsun evet. Evi yakıyorum imdat.
Hadi.
Evi yakıyoruz. Ay şurada bir parça daha kaldı.
Üfleyeyim mi?
Zırr, söndürdün hasar bunu.
Gerçekten mi? O kadar kuvvetli ki konuşurken bile üflüyorum.
Hadi.
Aa bunlar yamuk gidiyor.
Hayır bu bir değil, bu üç. Üç. Üç de sen sen.
Ama haksız.
Hayır hadi.
Sen de biri üfle. Sen de biri.
Soğan soğan birdeydi.
Hani ödül olabilir daha.
Soğan birdeydi hadi. Aa!
Bu yandı gene söndü.
O dördü söndürmek ya Rabbi nasip et.
Kimse üfledi mi?
Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. Bakın. Şimdi bunları yakmayı deneyeceğim.
Danune'yi kaçırıyor.
Allah'tan denememiş.
Olmuyor kız. Nefes yetmiyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün fındığımız da bizimle yarıştı. Arkadaşlar görüşürüz demek ister misin?
Kazandığı ödülü yanından ayırmıyor.
Benim. <laughs>
Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne güzel.
Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki yüz like gelirse biz de serinin devamını çekiyoruz.
Gidiyoruz. Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Reyhan diyor like atın.
Like.
Söyle Reyhan diyor like atın.
Lak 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 lak.
Böyle. <laughs> Kurban olurum senin o eline. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hey.